Hak İş Konfederasyonu olarak dün e, Sayın Cumhurbaşkanımızla yaklaşık dört saat aşkın bir e, çalışmamız oldu. E, orada da ifade etmiştik. E, henüz e, paket e, açıklanmadan önce e, konfederasyonumuzun bu süreçle ilgili önerilerini, görüşlerini, taleplerini e, özetlemiş idik. E, bu çerçevede Hak İş olarak e, böyle bir pakete acilen ihtiyacımızın olduğunu, özellikle hükümetten, işverenlerden, işçilerden kaynaklı olmayan bu tür uluslararası bir salgına karşı birlikte mücadele etmemiz gerektiğini, dayanışmamızın daha da artırılması gerektiğini, bu birlikte mücadeleyi yaparken eğer riskler varsa riskleri birlikte paylaşmamız gerektiğini, bunu paylaşırken de adil ve hakkaniyetli olmamız gerektiğinin altını çizdik. Tabii ki esas olan sağlık. Eğer sağlığımız yoksa, insanlarımız sağlığını kaybetmişse bundan sonraki düzenlemelerin çok bir anlamı da yok. O nedenle birinci önceliğimiz mutlaka ama mutlaka sağlık açısından önlemlerin, tedbirlerin harfiyen uygulanması. Bu konuda da çalışanlarımızı hem konfederasyonumuz merkezinde çalışanları hem iş yerlerinde çalışan üyelerimizi bu konuda alınan tedbirlere uyulması hususunda uyardık ve kendimiz de gerekli tedbirleri aldık. İkincisi, bu tedbirleri aldığım, almamıza rağmen zorunlu olarak çalışan iş yerlerinde, özellikle sağlık sektöründe, aynı zamanda gıda sektörü gibi bir kısım sektörlerde çalışan işçilerin, emekçilerin, üyelerimizin gereken tedbirleri alınarak çalışmaya devam etmelerini istedik, talep ettik.
Hı hı.
Özellikle sağlık çalışanlarında iki yüz bine yakın e, sağlık e, sektöründe çalışan işçinin hastanelerde ve diğer alanlarda bunların korunması hususunda taleplerimizi ortaya koyduk. Sayın Bakan koruyucu tedbirler konusunda gereken düzenlemeleri yaptıklarını, malzeme ihtiyaçlarının karşılandığını söyledi. İkincisi, sağlık sektöründe ciddi bir personel açığımız var her alanda. Bu açığın kapatılmasını talep ettik çünkü arkadaşlarımız gerçekten fedakarca çalışıyorlar, yoğun bir çalışma içerisindeler. Onlara rahatlatılabilmesi için yeni istihdamın oluşturulması hususu var. Üçüncüsü, tam da bu dönemde sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti durdurmak için bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Bir de özellikle taşerondan kadroya geçen arkadaşlarımızın sözleşmesi bir Kasım'da başlayacak. Biz bu bir Kasım'ın öne çekilmesini ve bugün zor şartlarda çalışan arkadaşlarımızın haklarının korunmasını talep ettik. Özellikle bizim bu ifadelerimiz hem İşçi çıkarmayı önlemeye yönelik taleplerimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızdan eğer böyle bir mücadele yapılacaksa, ortak bir mücadele ise bu mücadelede işçilerin işini kaybetmeden iş yerlerinde çalışmasını sağlayacak tedbirlerin almasını talep ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı paket içerisinde de bizi gerçekten yakından ilgilendiren bir kısım önemli düzenlemeler vardı. Öncelikle Cumhurbaşkanımız bu konuşmasına başlarken bütün bu paketlerin, bütün bu desteklerin sağlanacağı firmalar, işletmeler, iş yerlerinin öncelikli olarak istihdamı koruma şartına bağladığı bu yardımları. Dolayısıyla bütün bu yardımlar verilirken yüz milyarlık paket özellikle esnafa, KOBİ'lere, iş yerlerine verilirken buradaki temel şart Sayın Cumhurbaşkanı ifadesiyle istihdamı korumak olmalı. Bu bizim için çok önemli, çok değerli. Buna hassasiyet göstereceğiz. İkincisi, hem kredi özellikle garanti fonundan hem de kısa çalışma ödeneğinden iş yerlerinin zora düşmesi durumunda, üretimin durması durumunda kısa çalışma ödeneğinin esnetilerek verileceği hususu bizim için önemliydi. Özellikle kredi garanti fonunun miktarının yirmi beşten elli milyara çıkarılması, buradan yararlanacak işletmelerin aynı zamanda çalışanların da borçlarını ödeme şartını talep ediyoruz. Bu konuda bir açıklık henüz yok. Emekli maaşlarının bin beş yüz T L'nin altında olanların bin beş yüz T L'ye çıkarılması çok büyük bir artıştı. Yaklaşık altı yüz elli bin emeklinin maaşı bin beş yüz T L'nin altındaydı. Onlar bin beş yüze çekilecek. Bir de dul ve yetimlerin yine yaklaşık bir milyon altı yüz bin dul ve yetimin de bu ölçüde maaşlarında bir düzenleme sağlanacaktı. Bu çok önemliydi. Asgari ücret desteğinin devam edeceği önemliydi bizim için. Telafi çalışmasını çalışanlar bu kriz döneminde aşmak için telafi çalışması hususunda iki aylık dönem dört aya çıkarılıyor. Bu da gerçekten önemliydi. Özellikle hem bu düzenlemede hem de bundan önceki yapılan pek çok düzenlemelerde aslında iş piyasasının canlanması hususunda gereken hükümet zaman zaman teşviklerle bunu desteklemişti. Bu yüz milyar teşvik tabii ki piyasayı daha da canlandıracak. Ancak bunu yaparken çalışanların haklarının da korunması gerekiyor. Zaten emeğinden başka sermayesi olmayan, sadece o kıt kanaat geçinen emekçilerin bu konuda işsiz kalması, maaşlarının ödenememesi, ücretsiz izne çıkarılması gibi konuları asla kabul etmiyoruz. Bu arkadaşlarımız öncelikle işlerinde idari izinli sayılmalı. Aynı zamanda yıllık ücretli izinleri kullandırılmalı. Eğer o da sağlanamıyorsa dediğim gibi özellikle kısa çalışma ödeneğinden yararlandırılmalı. Bu çalışanlar için çok önemli bir talebimiz. Bir de hiçbir geliri olmayan, özellikle sosyal desteklerle yaşamını sürdüren vatandaşlarımız için önemli bir düzenleme yapıldı. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na yaklaşık iki milyarlık bir kaynak aktarıldı. Bu da özellikle zor süreçler yaşayan milletimizin en yoksuluna da destek sağlanmış oluyor. Tabii ki buradaki amacımız bu koronavirüsüyle topyekun mücadele etmek. Bunun için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Bunu yaparken de adil ve hakkaniyetli bir düzenlemeye de özen göstermek gerekiyor.